Arkadaşlar, popüler kültür köleliğine son. Yok jelibonmuş falan. Zehirli sarma. Biz zehirli sarma oynuyoruz.
Yine ben kazanacağım.
Kapat gözünü.
Yine.
Arkadaşlar, geçen jelibonu yaladığım için Elif Su'dan çok tepki topladım. O yüzden burada öyle bir şey yapmayacağım tabii ki de.
İnşallah.
Ben sarmamı seçtim. Vallahi görmüyorum.
Tamam, sus.
Hadi.
Tamam.
Başlıyorum.
Güvenle.
Güvenli.
Güvenle.
Zehirli değil. Güvenli.
Güvenle.
Ha. Güvenli.
Zehirli.
Yemin et.
Yemin ederim.
Ya oğlum bir dakika dur dur. Dur. Ne alaka sen gidiyorsun buradakini seçiyorsun? Yine ben mi kaybettim?
Evet. Hangisini seçmiş olabilirsin?
Abicim zehirli ve yaladım. Gerçekten yaladım bu sefer. Dur tamam, kaybettin sen de.
Bir şey olmaz, hadi saldıralım.
Neye saldırıyorsun oğlum? Ben yiyeceğim hepsini.
Yo. Bunları da ben yiyeceğim.
Afiyet olsun, kaldır buraları.
Hayır.